Bu güzel yazının e, içindeki adam kim? İçindeki şi kim daha doğrusu?
Şey,
Geri çekiyoruz. Anam Recep. Şii'nin önde gideni.
<laughs> Ne diyeyim buna ya?
Sizin öyle bir şey muhabbetiniz vardı değil mi?
Başkan merhaba.
Var işte büyük şey bu işte. Büyük şey Ertan.
Memnun oldum, ben de Ertan. Mustafa.
Evet.
Bitmiş okey'e dönüyorsun.
Sabır sevdalı yedi. Yedi yani herhalde beni.
Ha yedi ben he.
Recep Bey, İstanbul hakkında ne düşünüyorsun?
Berbat bir şehir.
Aa, küstaha bak.
Rezillik.
Başka?
Bir daha gelmemek şartıyla gidiyorum ama seneye kadar inşallah.
<laughs> Değil mi? Seneye kadar mı o zaman? Tamam. <laughs> Ömer Usta'ya bir şey diyor mu buradan?
Ömer Usta usta mıdır? Allah'ını seversen ya.
<laughs> Yani ya nedir?
<laughs> Usta mıdır ya?
Ahmet Usta?
Ahmet Usta usta.
Ama yanmış kestane gibi.
Geçmiş olsun. Çok geçmiş olsun dileklerimi ilettiriver. Ama <laughs> Ömer Usta usta değil. Anlamıyor bir şeyden.
Değil mi? <laughs> Senin suçun yok. Seni almayı alanı e, görmek istiyor.
Getirdi bizi nereye getirdi? Bilirsin da. Getirdi bizi e, yüzde Çınarcı'ya.
Çınarcı'ya.
Plaja attı bizi.
Ama Allah Allah nasıl çarptı? <laughs>
Ya işte çarpılırlar öyle. İkisi getirdi bizi de işte çarpılırlar öyle.
Evet. Ya sen ha bu kadar yolu bu adamla nasıl bitiriyorsun Allah'ını seversen?
Sabır. Allah veriyor sabrını.
Sabır. Baksana yemin ederim yakında Konfüçyüs olursa bu adam şaşırmam. <laughs> Evet. Bu şii kardeşim yarın gidiyor. Çok içme, içince sapıtıyorsun sen kendini. Bırak. Bırak. <laughs>
Ha bırak zevkli bir çay içsin ya.
Ya vallahi bile bırak kapat o şeyi de bir sayı
Ha bu saatte de iyi gidiyor.
Sen, senin o e, alçak bir kardeşin var.
sal. Evet evet hakikaten öyle. Çok alçak.
Evet, ona da bir şey söyle.
Ona bir şey söylemeye gerek yok. Öyle bir arkadaşınız olduğu için sizden de yani utanıyorum ben. Sizin adınıza utanıyorum yani.
Değil mi?
Böyle bir arkadaş olur mu ya?
Ama daha önce böyle bir darbe yememiştik ondan.
Aa işte buyur. Bir daha da onunla gezip tozmayın yani.
Adi. Adi'nin teki yani. Çok affedersin.
Ya sat, adamı yani.
Kardeşim hakkında öyle konuşmayın bak.
Tamam, adi demiyoruz. Hayvan herifin teki. <laughs> Neyse, bu kadar çekim yeter.
O ne yaptı?
Gerisini Almanya'da seyredersin artık.
Yoldan mı bıraktı? Ne? Anlamadım ben.
Ya.